<laughs> Oldu bu iş abicim, oldu bu iş.
Oldu da bitti maşallah. Yunanlılarla işimiz iyi gider inşallah.
İnşallah, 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 inşallah. Bu sürprizi ailelerimize ne zaman söyleyeceğiz bakalım?
Bu akşam bize toplanmaya ne dersin?
Harika fikir derim. Tamam, saat 8'de sizdeyiz. Baksana, birlikte ailelerimize değişecek olan hayatımızı anlatacağız.
Anlaştık, anlaştık.
Canım, beni mi istiyorsun sen? Gel buraya, gel. Görüyorsun değil mi Leyla'cığım? Çalışmayan adamın hali bir başka oluyor tabii. Biz uyanalı kaç saat oldu? O daha kalkacak da sofraya gelecek.
Siz başlayın isterseniz.
Ay yok canım, insanda iştah mı kalıyor sinir olmaktan?
Oh, günaydın, çay hazır mı? Aa, hazır.
Ha, hazır. Uyan da balığa çıkalım Avni Bey.
Ben bir gazete alıp geleyim, tamam mı?
Ha tabii, maç haberlerine bakacaksın değil mi? Ben git iki tane ekmek al desem 1000 liradan su getirsin ama.
Evet, dünkü maçın yorumlarını merak ediyorum. Yani bir tanecik zevkim var, ona da karışma.
İyi hadi git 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 git. Ama biz yemeğe içmeye başlayacağız, haberin olsun. İşimiz gücümüz var. Seni bekleyecek halimiz yok. Gelirsin bir başına sap gibi kahvaltını edersin. Ha bu arada portmantonun üstünde doğalgazlı su faturası var. Onların son günü bugün yatıracaksın, tamam mı? İnşallah gazete almaya gittiğin gibi hevesle gidersin onları da yatırmaya.
Maşallah Suzan Hanım bugün formunun zirvesindesin. Ama merak etme, ben bugün mutlu uyandım. Yani içinde güzel şeyler olacakmış gibi bir his var. Seninle didişmeye böyle enerjim yok, tamam mı?
<laughs> Ay hissini sevsinler senin. Nostradamus'un üstüne basılmışı. Ne hissiymiş sabah sabah.
Ben gazete alıp geliyorum, siz başlayın.
Bana bak, faturaların üstüne falan yatmaya kalkarsa sen zorla burnuna soka soka yatırtacaksın. Sana vekalet veriyorum.
Avni Bey gitmek istemezse ben yatırırım.
Ha, yatırırsın. O arada bir de kafeye uğrarsın artık.
Yok canım, öyle demek istemedim.
Hadi hadi, biz bu işleri biliriz kız. Kaçın kurbağasıyız biz Allah aşkına. Biz de o yollardan geçtik. Dün akşam sinemaya gitmişsiniz. Ha? Romantik bir film el ele dizdi. Allah seni kahretmesin. Hadi hadi. Vallahi bilmiyorum, aranızda anlaşın. Sen mi yatırsın, o mu yatırır beni ilgilendirmez, faturaların son günü, tamam mı kızım?
Ho, kimleri görüyorum, merhabalar.
Merhaba.
Merhaba, nasılsınız Avni Bey?
Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ne olsun işte, iş güç.
Ha, iş güç dedin de yabancı ortaklarla anlaşmalar yapmışsınız galiba. Hayırlı olsun.
Galiba zengin olacağız.
Oo, çocuktan al haberi demişler.
Çok ayıp Toprak. Niye böyle görgüsüz görgüsüz konuşuyorsun?
Ama babam öyle diyor anne.
Ne diyor?
Hayır, şöyle diyor. Senin daha güvenli bir geleceğin olacak ve bizim de daha rahat bir hayatımız olacak diyor. <laughs> Çocuk işte.
Aynı şey değil mi? Bütün insanlar parası olunca rahatsın gibi bir şey diyor.
Ve zamane çocukları her şeyi çok erken öğreniyor.
Sormayın Avni Bey.
Neyse bu sosyal saptamayı yaptıktan sonra sizi fazla tutmayayım artık. Hadi Allah'a ısmarladık.
Hadi hoşça kalın, iyi günler.
Önden ben gideceğim, zile ben basacağım.
Aa, dur, dur kızım, koşma, düşeceksin.
Ay Yavuz bırak koşsun, yeter ki çocuk kalsın.
Buyurun.
Aa, merhabalar benim.
Oo Avni Bey, bu ne sürpriz. Bugün ikinci defa görüşüyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, öyle oldu. İkinci defa görüşüyoruz. <laughs> Yalnız mısın? Sadık Bey yok mu?
Yok yok, o da burada. Kahve almaya kadar çıktı. Onu ziyarete geldiniz herhalde.
Ya önceden haber veremedim. İnşallah işi gücü yoktur adamın.
Yok yok. Bugün gayet rahatız. Problem yok. Buyurun lütfen ayakta kalmayın.
Sağ ol.
Hayrola Avni Bey, ne oldu?
Ya Yavuzcuğum ben şey için geldim. Bugün gazetede bir ilan gördüm. Daha doğrusu gazetenin kendi kampanyası, bir arsa kampanyası bu. İstanbul'da merkeze yakın böyle zemini sağlam depreme karşı güvenlikte evler yapabileceğimiz arsaları böyle taksitle veriyorlarmış makul fiyata.
Evet, benim de haberim var. Hatta ilgileniyorum da.
Ya öyle mi? Yani ben de onun için geldim. Dedim ki sizin eşiniz dostunuz çoktur. Acaba diyorum ne kadar güvenebilirim böyle bir kampanyaya?
Vallahi Avni Bey, bildiğim kadarıyla birçok müşterimiz arsalarını aldı, inşaata bile başladı.
Yapma be. O zaman ne duruyoruz? Hani şöyle diyorum bir araya gelsek sen, Sadık Bey, ben falan yani. Çoluk çocuğumuz var. Yani imkanımız varken şöyle bahçe içinde güzel evler yapsak depreme dayanıklı. Hiç olmazsa rahat ederiz. Ya İstanbul'da yaşamak çok zorlaştı kardeşim. Yani düşünsene çevre gürültüsü, geceleyin evime güvenle dönebilecek miyim kaygısı. Bütün bu sorunlar ortadan kalkar.
Vallahi çok doğru söylüyorsunuz. Hatta neden olmasın? Hem hep beraber yaparsak o zaman konu komşu eksikliği de duymayız, değil mi?
Yaşa be!
Oo, kimleri görüyorum. Hoş geldiniz Avni Bey.
Hoş bulduk.
Buralarda görmek ne güzel sizi. <laughs> Bugün gazeteye baktım. Bir ilan vardı. Onunla ilgili sizinle görüşmek istiyordum. Akşam gelelim mi diyecektim.
Hayırdır hangi ilan?
Bir arsa kampanyası ile ilgili bir ilan. Onu okuyordum da.
Aa, kampanyaya bakar mısınız? 3'te 3 tutturdular bile.
Aa, ne oluyor ya?
Ya Sadık Bey dilimizi ısıralım. Aynı şeyi düşünmüşüz. Ben de o ilan için konuşmaya geldim sizinle. Aa,
Allah Allah.
hayret bir şey ya. Aa.
Ya.
Vallahi ne söyleyeyim çok sevindim yani hayırlısı olsun.
İnşallah inşallah. İsterseniz akşam beraber toplanıp konuşalım bu konuyu.
Çok iyi fikir. Hatta hanımların da fikrini alalım. Tabii bu konuda size Allah kolaylık versin Avni Bey. <laughs> Eğer okey verirlerse o zaman hemen yarın gidip firmayla temasa geçeriz.
Tamam.
Peki nerede toplanıyoruz?
Biz de toplanalım. Yani kalabalığa müsait bizim ev.
Tamam, kaç diyelim?
Bana kalırsa 9'dan sonra diyelim. Suzan işten anca dönüyor. Sonra bebek var, yemek var. İşte 9'dan sonra geliriz.
Tamam, 9'dan sonra bizdeyiz o zaman.
O zaman ben müsaade isteyeyim. Oğlan da sizde Firuze bakıyor. Leyla bırakmıştı onu. Onu alayım.
Yok canım, kalabilirsiniz, oturabilirsiniz. Biz müsaitiz.
Yok yok. Akşama nasıl olsa konuşacağız rahat rahat evde toplanınca. O zaman görüşürüz. Allah. Ay özür dilerim. İnşallah zarar vermedim.
Yok yok, önemli değil. Bu bizim reklam kampanyası için bize gönderilen örnek resimler.
Maşallah yani çok da güzel bir model bulmuşsunuz.
Vallahi biz de baktıkça içimiz gidiyor.
<sighs> Yani hanımlar duymasın, Allah sahibine bağışlasın yani. Ne demişler? Kimisi yaşar, kimisi de böyle çerçeveletip resmine bakar. <laughs> Hadi akşama görüşürüz.
Ya resim sizde kalabilir, alın.
Oh, Sadık Bey, benim reklama ihtiyacım yok. <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.